Yavuz uzun top. Mert Efe. Offside yok. Mert Efe. Vur oğlum ya. Sayın seyirciler, elimden gelse inip ben vuracaktım neredeyse. Gökmen topu kaptı. Haydi oğlum Gökmen. Haydi oğlum diyoruz. Gökmen içeriye doğru geliyor. Gökmen ver topu Recep'e. Recep iyi ortaları var. Isparta maçında böyle güzel bir ortada gol bulmuştuk. Mert indirdi. Allah be. Bu baskı gol getirecek bir baskı. Ben bunu buradan hissediyorum. Mert Özyıldırım. Ortası yerden. Enes Tayfun atladı. Gol! Gol! Dedim size. Dedim size. Dedim size. Bu bu baskı golü getirecek dedim sayın seyirciler. Mert Özyıldırım'ın basında Enes Tayfun topu ağlarla vuruşuyor ve topu atıyoruz. Golü buluyoruz sayın seyirciler. Dakika doksan. Akhisarspor'umuz, taraftarımızın büyük baskısı, taraftarımızın isteği, oyuncularımızın isteği, oyuncularımızın mükemmel oyunu ve biz burada elimizden gelen enerjiyi, sinerjiyi takımımıza veriyoruz ve golü buluyoruz dakika doksanda. Gol, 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 gol. Gol sayın seyirciler. Bunu söylemek için doksan dakika bekledim ve inanamıyorum. Ama golü bulduğum için de sevinçten yerimde duramıyorum, duramıyorum, duramıyorum sayın seyirciler. Enes diye ben de bağırıyorum sayın seyirciler. Burada anlatıyorum. Osman, Yavuz, Nuh, Nuh, Nuh. Verdi kalecisi. Recep kaptı. Recep sakin olun. Recep atma oğlum, atma, atma, atma. O kadar çok yoruldu ki kaptan asistini de yaptı. Fatih Çıplak. Yani taç atışını kullan artık diyoruz. Cengiz vurdu. Osman Bodur. Topu indirdi. Recep vur kaleye oğlum gol olsun. Vur kaleye oğlum gol olsun. Vur kaleye oğlum gol olsun. Çifte uzatma mı verdi bu hakem? Ben anlamadım ki. Kronometresi mi çalışmıyor? Saatim bozuk. Ve maç bitiyor.